Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün babam bizi ne kadar tanıyor oynayacağız. Baba bize kendini tanıtır mısın?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir. Bu güzel kızların babasıyım. Elif bize biraz oyundan bahseder misin?
Tabii ki baba. Hmm. Biz bugün sana sorular soracağız.
Evet.
Sen de bilmeye çalışacaksın soruları.
Tamamdır. Başlayalım istersen ilay.
Tamam, ilk ben başlayayım. Ben sorayım o zaman. Benim en sevdiğim yemek.
Tek cevap hakkım mı var?
Evet.
O zaman mantı diyorum.
Evet. Değil. Yeşil mercimek.
Neydi? Yeşil mercimekti. Tüh, bilemedik.
Sıra sende.
Sen de Elif.
En sevdiğim
Yemek.
Bu çok basit sana göre.
Anne hamburgeri.
Ona anne burgeri denir.
Anne burgeri mi deniyor yemeğe? Yemeğin adını mı şaşırdın? Ama annenin hazırladığı köfteyle yaptığı hamburger değil miydi o?
<laughs>
Bence bildim sayarız.
Bence hatta direkt, direkt.
Değil mi? O zaman bir yazabiliriz.
İkinci soru. En sevdiğim tatlı.
En sevdiğim tatlı. Hmm. Baklava.
Değil.
Soğuk baklava.
Değil zaten şey.
Sıcak baklava. Ilık baklava. <laughs>
<laughs> Pişmaniye.
Pişmaniye mi?
Evet.
Pişmaniye tatlı mı?
Ya evet, tatlı.
Bence arkadaşlara soralım. Yorumlarda yazsınlar.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın.
Pişmaniye tatlı mı değil mi?
Pişmaniye tatlı mı değil mi?
Aynı şey senin için de geçerli mi aynı soru?
<laughs> Evet, geçerli.
Senin tatlını biliyorum.
Ne?
Ee, tirliçe olması gerekiyor.
Traliçe, triliçe, triliçe ablacığım.
Tirliçe onun adı.
Triliçe. Traliçe değil, triliçe.
Fark et, o, ama aynı şeyden bahsediyoruz galiba.
Triliçe. Ha, evet.
Söylenişini bilmesek de.
Neyse.
ikide iki bildim Elif'in.
En sevdiğim meyve. Artık bilme çocuğum, çocuğum.
En sevdiğim meyve... Portakal olabilir mi?
Değil, kavun.
Kavun mu? Bilemedik Elif yine.
Zaten biz e, video çekmeden yaptığımızda söylemiştim.
<laughs> Neyi?
Kavun oldu.
Kavun oldu mu? Ben unuttum. <laughs>
<laughs>
Ben unuttum o zaman arkadaşlar. O zaman Elif'inkini biliyorum. Hatırladım çünkü.
Ya bak.
Elif'in karpuz olması gerekiyor. Bilebildin mi Elif?
<laughs> Doğru.
Doğru mu? Doğru söyleme.
Pişman, pişmaniye yeşil mercimek değil.
Doğru. Evet Elif. Diğer, diğer soruya geçelim ilay.
En sevdiğim sebze.
En sevdiğim sebze.
Baba artık ben
En se- salatalık.
havuç. <laughs>
E peki senin havuçsa Elif'in ne? Elif'inki o zaman buldum buldum.
Bugs Bunny.
Elif'inki daha çok havuç.
<laughs> Bugs Bunny.
Olabilir mi? <laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Neyse hadi. En sevdiğim renk. Renkler. İki tane.
İki tane. Siyah beyaz.
Değil.
Ne?
Siyah.
Siyah mor.
Ama bunu bildin sayacağım.
Neden? Moru bil, yarısını bildim. Evet Elif.
Evet, tamam.
Sen sor.
Yes, bir tane, bir tane.
Sevdiğim renk.
En sevdiğim renk.
Evet.
Ee, sarı, pembe.
Pembeyi bildim ama sarıyı bilemedim.
Diğeri neydi?
Mor.
İkinizin de moru bilemedim o zaman.
Evet.
Tamam, bir daha asla yapmayacağım. İkiniz de moru seviyorsunuz. Tamam.
En sevdiğim hobim.
En sevdiğim hobim. Jimnastik hareketleri yapmak.
Yani sayılır ama spor yapmak.
Tamam işte sen hep jimnastik hareketi yapıyorsun Alıda. O zaman doğru diyebiliriz bunu.
Evet de. Ha doğru. Yani bunun yarısını bildin, şeyin de yarısını bilmiştin, rengin de yarısını bilmiştin. Onu birleştirdin, tam bir tane yanlış oldu.
Tamam. Elif, senin için de aynı soru geçerli.
Evet.
<laughs>
Yeter.
En sevdiğim hobim şey, ee, akşamları yemekten sonra çikolata istemek.
Hala hala.
<laughs> Ama çok istiyorsun ya, ben hobin diye düşün.
Evet istiyorsun. Hatta az önce bile yedik.
Şey, yakından televizyon seyretmek.
<laughs> Az önce seyrettim.
Gece gelip babayı uyandırmak.
Dün gece gelmişsin. <laughs>
Bilemedim, başka aklıma gelen yok.
Yüzmek.
Yüzmek vallahi aklıma gelmemişti. Doğru diyorsun.
Neyse diğer soruya geçelim.
Şu an bile yüzmeyi bekliyorum ben. Şurada bile yüzebilirim.
Şimdi en sevdiğim kısmı bitti. Şimdi benim tarafına geldik. Benim yaşım. Bunlar her şey söyleyeyim.
sekiz
Benim yaşım.
altı
Benim doğum tarihim.
on dokuz Mayıs on dört Nisan
Hayır baba şeyini de söyle.
iki bin on altı iki bin on sekiz.
Yılın. Heh. Benim doğduğum ay.
Benim en
Senin doğduğun ay Mayıs.
Benim doğduğum ay
Senin doğduğun ay benim doğduğum ay aynı. Nisan.
Nisan. dokuz Nisan on dört Nisan.
Ben
Evet.
dokuz Nisan on dört Nisan.
şimdi bu da e, soru. Üç tanesi çok kolaydı. Benim uğurlu sayım.
dokuz.
Doğru.
Doğru. O zaman senin de sekiz.
Yanlış.
Kaçtı?
on.
Tüh be, bir tane fazla söyleseydim olacaktı.
E, şimdi en son soruya geldik. İkimiz de aynı yaptığımız için bunu
Tamam.
Okay.
ve bu videoyla da alakalı.
Evet.
Sence biz bu videoya kaç beğeni gelmesini istemişizdir?
Sence bu videoya kaç beğeni ismini istiyoruz?
on bin.
Doğru.
Bravo. on bin.
İnşallah da gelir.
Peki bakalım bu videoya kaç beğeni gelecek?
<laughs>
Ama soralım bakalım arkadaşlara. Sizce e, babaları kızların sorduğu sorularda başarılı mıydı?
Yorumlara yazın.
Yazın.
Neyse arkadaşlar artık kapatalım.
Arkadaşlar
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
like atmayı olmayı unutmayın. Görüşmek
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 üzere.
üzere.
üzere.